Beşiktaş'ın Nottingham Forest'tan kiraladığı Jota Silva, Antalya'daki kampın ilk gününde basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Tecrübeli oyuncu geleceği hakkında açıklamalarda bulundu. Jota Silva'nın açıklamaları şöyle: her oyuncu, her zaman ilk on birde oynamak ister. Hocanın da işi zor oluyor, hep bir tercih yapmak durumunda kalıyor. Geldiğim günden beri çalıştım ve son dönemde ilk on birde oynamaya çalıştım. Takıma katkı sağlamak istiyorum. Hocamızın, oyuncularla iletişimi çok iyi. Biz takım olarak başarıları kazanmak istiyoruz. Kiralık geldi ve sözleşmesinde opsiyon var, Beşiktaş'ta kalacak mı? Sözleşmemde opsiyon maddesi var. Şu an devre arasındayız, bunun konuşulacağı zaman değil. Sezon sonu gelince otururuz ve konuşuruz. Her iki taraf için en iyi karar neyse, bu olur. Şu an transfer konuşulacak zaman değil.